Şimdi bu videoda çemberde iç açı kavramını öğreneceğiz. İç açı demek, çemberde aldığımız iki tane kirişin kesişiminde oluşan açı demek. Buradaki alfa açısı gibi. İç açının ölçüsünü hesaplarken bu açının gördüğü yayların ölçülerinin toplamının yarısını alacağız. Yani diyelim ki ben bu yayın ölçüsüne A kadar diyorum. Bu yayın ölçüsüne de B kadar diyorum. O zaman alfa açısının ölçüsünü bulabilmek için A ile B'nin ölçüsünü toplayıp ikiye böleceğiz. Şimdi örnekler üzerinde görelim, daha net olacak. Biraz yakınlaşıyorum. Şimdi burada bir e, şekilde A B doğrusu B noktasında çembere teğettir demiş. A B doğrusu teğet, B C'de bir kiriş dikkat edersen. Dolayısıyla seksen derecelik açı bir teğet kiriş açı. Daha önceki videolarda öğrenmiştik. Teğet kiriş açının gördüğü yayın ölçüsü açının iki katı kadardı. O zaman bu açının ölçüsü yüz altmış derece. Burada on derecelik bir açı daha verilmiş. Bu açının köşesi çemberin üzerinde olduğu için bu bir çevre açı. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısı kadardı. Yani gördüğü yay bunun iki katı kadar olacak, yirmi derece. Şimdi dikkat edersen buradaki açı alfa açısı bu çember için iki tane kirişin kesişiminde oluşan açı. Burası x'miş. Bize de x açısının ölçüsü soruluyor. İç açıda dedik ki az önce iç açının ölçüsü gördüğü yayların toplamının yarısı kadardır. O zaman x'i bulabilmek için yüz altmış ile yirmiyi toplayıp ikiye bölüyorum. Bu yüz seksen yapıyor. ikiye böldüğümüzde x açısının ölçüsü doksan derece olarak geliyor. Bir örneğimiz daha var burada. Şimdi dikkat edersen bu çemberde yine iki tane açı verilmiş bize. Bu açılardan bir tanesi elli beş, bir tanesi kırk derece. elli beş derecelik açının köşesi çember üzerinde olduğu için bu bir çevre açı. Bunun gördüğü yay şuradaki A D yayı ve elli beşin iki katı kadar, yani yüz on derece. kırk derecelik açının da köşesi çemberin üzerinde, o halde bu da çevre açı. Bunun gördüğü yay da iki katı kadar, yani seksen derece olacak. Bu iki yayı gören bir tane iç açı var şurada. Şuradaki açı, onu Y olarak gösterirsem, dedik ki az önce iç açıların ölçüleri gördüğü yayların toplamının yarısı kadardır. O zaman yüz on ile sekseni toplayıp ikiye böldüğümde Y açısının ölçüsünü bulabiliyorum. Bu yüz doksan bölü ikiden Y açısının ölçüsü doksan beş derece olarak gelecek. Bize X soruluyor. Burada Y ile X'in toplamı bir doğru oluşturduğu için buna doğru açı diyoruz ve yüz seksen derece. Yani Y artı X eşittir yüz seksen derece. Y'nin doksan beş derece olduğunu bulduk. yüz seksen derece. doksan beşi karşıya gönderirsem X seksen beş derece olarak gelecek.